Selamlar millet, selamlar güzel insanlar. Tekrardan bir video ile karşınızdayım. Kripto Ichizo kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle Bitcoin, altcoin, kripto para ve genel borsa incelemesi yapacağız. Arkadaşlar genel manzaraya bakacak olursak Bitcoin'de bir değişkenlik yok. Ethereum'da %1'e varan yükselişler var. Altcoin'lerde kafa karışıklığı var. Bazı altcoin'ler %3 yükselirken bazıları %2, %3 düşüyor. Şimdi ne oluyor ne bitiyor? Bugün haftalık kapatmalarımız var. Kriptolar için olmasa da dünya borsalar için haftalık kapatmalar var. Dolar endeksidir, euro endeksidir. Burada diğer tüm varlıklar kriptolar harici arkadaşlar haftalık kapatma yapıyor. Bu hafta için çok önemli olmasa da ben bu sürecin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu kapatmaların önemli olduğunu düşünüyorum. Özellikle dolar endeksinin. Dolar endeksi konusunda bana kızanlar var. Çünkü dolar endeksi arkadaşlar buradan yükselirken biz düşüyorduk. Buradan tekrardan eski fiyatına geldiğinde kripto paralar eski fiyatına gelmedi. Bunlar neden oluyor? Arkadaşlar dünyada istekli olarak bir risk ortamı yaratılmaya çalışılıyor. Amerika davul zurnayla para basacak değil arkadaşlar. Amerika para basmadan önce insanlara burada farklı bir manzara oluşturması gerekiyor. Normalde para basım dönemleri ne dönemleridir? Riskli varlıklar için para giriş dönemleridir. Hisselerdir, fonlardır, cartlardır, curtlardır. Dolar harici birçok varlığa çok büyük para girişleri olur. Ama şu anki manzaraya bakacak olursak arkadaşlar, şu anki manzarada dolar tarafından para çıkışı olmuyor. Emtialara para girişi oluyor. İnsanlar riskli varlıklardan daha çok böyle tutabilecekleri fiziksel varlıklara geçişler yapıyorlar. Neden? Çünkü Amerika arkadaşlar artık manipülasyon işini kendisi yapıyor. Normalde Fed üzerinden yaptırırdı, artık kendisi yapıyor. Ne diyor? İşte biz savaş bakanlığı kurduk. Venezuela'ya saldıracağız. Nijerya'yı bombalayacağız. İşte oraya buraya bunları bunları yaparız. Grönland'ı kuşatırız. Orası bizim topraklarımız vesaire gibisinden sürekli savaşvari açıklamalar yapıyor. Ancak arkadaşlar bu açıklamalarında tek sebebi, ne kadar mantıklı argüman sunulsa da burada tek sebebinin, en büyük sebebinin ya da arkadaşlar Amerika'nın para basımını çaktırmamaya çalışması, burada bir manipülasyon yaratması olduğunu düşünüyorum. Fed normalde ne yapıyor? Faiz indirimi yapacaksa yan taraftan birazcık şahinsi açıklama yapıyor ki insanlar direkt olarak dolardan çıkış yapmasın. Burada sözlü yönlendirmeyi güzel yapıyordu. Ancak Fed elindeki tüm kurşunları kullanınca, elinde hiçbir sözlü yönlendirme malzemesi kalmayınca bu süreci Amerika soyulmaya başladı. Amerika Başkanlığı mı diyeyim, Amerika Devleti mi diyeyim, Amerika Savunma Bakanlığı'nı Savaş Bakanlığı yaptılar. Sonrasında arkadaşlar 2 gün önce Nijerya'ya bir saldırı düzenlediler. Nijerya'ya niye saldırdılar? Noel öncesinde bir Hristiyanları coşturayım, Hristiyanların bir oyunu toplayayım saldırısıydı. Diğer taraftan Venezuela'yı kuşatıyor. Venezuela'yı kuşatmasındaki sebep enerji vesaire denilse de evet enerji de var. Birçok sebep var. Çin'le anlaşması vesaire denilebilir ama binlerce ülke var arkadaşlar. Çin'le anlaşmış. Evet binlerce ülke yok. 50-60 tane ülke var ama lafın gelişi diyorum. Arkadaşlar anlayacağınız şekilde şu an Amerika çaktırmamaya çalışıyor. Para basımı öncesinde, faiz indirimleri öncesindeki para basımına minik minik başladılar. İlk kurşun sıkıldı. Bazı arkadaşlar kızıyor. Ya o paradan ne olacak? Ya 2 milyar olur, 1 milyar olur. İsterse 1 dolar para bassınlar arkadaşlar.
Bu ilk kurşundur. İlk kurşun atıldıktan sonra devamı gelir. Şimdi burada ilk kurşun atıldı. İlk kurşunun atılmasıyla beraber bu sürecin devamının geleceği bize gösteriliyor. Ve bu sürecin devamı geleceği kesin belliyken de buradaki manzara farklı tarafa yönlendirilmeye çalışılıyor. Neden farklı tarafa yönlendirilmeye çalışılıyor? Çünkü bu süreçte eğer kontrollü gidemezlerse dolar beklemedikleri şekilde hızlı değer kaybeder. Doların beklemedikleri şekilde hızlı değer kaybı dolara aşırı bir güvensizlik oluşturur ve insanlar rezerv para birimi olarak bu parayı tutmak istemezler. Bunların amacı dolara değer kaybettirmek. Evet, ama kontrollü değer kaybettirmek arkadaşlar. Yani bir anda askerlerin hepsini geri çekeceğim dersen buralar bomboş kalır, sıkıntı yaşarsın. Sonrasında diğer yerden de saldırı yiyebilirsin. Ama kontrollü geri çekiliyorsun. Yani bir tane bölük bırakıyorsun kademeli kademeli. Sonra bunlar buraya geldiğinde bunlar aşamalı aşamalı geri çekiliyor. Mesela diyorum. Şu anda Amerika'nın yapmaya çalıştığı şey bu. Şu an ilgiyi farklı yöne kaydırmaya çalışıyorlar. Ne bir savaş çıkarıyorlar ne bir Amerikan askeri ölüyor arkadaşlar. Çok büyük kayıplar verilmiyor. Ancak istenildiği şekilde büyük bir savaş algısı oluşturuluyor. 2026 savaş yılı olacak deniliyor. 2026'da sanki bir dünya savaşı, 3. Dünya Savaşı çıkacakmış gibi algı oluşturuluyor. Ancak burada oluşturulan algının tamamı arkadaşlar dikkat dağıtma çabası olduğunu hatırlatmak istiyorum. Şimdi konuyu çok uzatmayalım. Arkadaşlar sadede gelecek olursak ben 2026 yılının barış yılı olacağını düşünüyorum. Bizim ülkede her yerde Batı medyasının tamamında Rusya kaybetti, Rusya şu oldu, Rusya bu oldu. Arkadaşlar Rusya savaşı kazandı. Rusya Ukrayna'daki savaşı tüm Avrupa Birliği'ne karşı kazandı. Avrupa'da Fransa top stoğunun neredeyse %65'ini Ukrayna'ya göndermiş. Birçok ülke, Avrupa ülkesi Ukrayna'ya silah mühimmat yığmaya, Rusya'nın donmuş varlıklarını Ukrayna'ya aktarmaya devam ediyor. Ve burada savaş eğer devam ederse ve eğer burada Avrupa Birliği tümden savaşa girerse arkadaşlar gene hiçbir altı olmayacak. Rusya olduğu yerde kalacak, minik minik toprak almaya devam edecek ve Avrupa'yı yıpratmaya devam edecek. Rusya'nın önünde bir sürü yol açılıyor. Çin'dir, Hindistan'dır, Hindistan'dır bir sürü yol açılırken Avrupa Birliği'nin önündeki tüm yollar kapanıyor. Şimdi bunu bana kızacaksınız ama arkadaşlar herkes aynı fikirde olmak zorunda değil. Dünyada birçok insan var, farklı fikirde olabiliriz. Ben Rusya'nın aşırı şekilde domine ederek savaşı kazandığını düşünüyorum. Toprak almasına gerek yok arkadaşlar. Tüm Avrupa'yı yıpratıyor. İçten içe çürütüyor Avrupa'yı. Ve burada Amerika bunu biliyor. Amerika neden o Ukrayna Başkanı Zelenski'yi arkadaşlar bir sürü azar çekti? Sen bir ülke başkanına nasıl azar çekersin? Ayıp değil mi kardeşim? Azar çekebiliyor. Çünkü Ukrayna'nın çaresiz, kendilerine bağımlı olduğunu biliyor. Tüm Ukrayna'nın bu nasıl diyeyim istihbaratını Amerika sağlıyor arkadaşlar. Uzay üzerinden, uydularından tüm istihbaratını Amerika sağlıyor. Tüm topunu, tüfeğini, kurşununu, silahını, İHA'sını, SİHA'sını Avrupa ile beraber Türkiye veriyor. Evet, Türkiye net olarak böyle silah, top, mühimmat desteği olmasa da İHA, SİHA veriyor arkadaşlar. Yani bizim de içinde olduğumuz Avrupa Birliği diyebileceğimiz, Avrupa Birliği'nde değiliz. Ben de girmek istemem Avrupa Birliği'ne ama şu an Rusya Hepimizi yeniyor. Yani bunu görmek gerekiyor arkadaşlar ki Rusya dünyanın en büyük nükleer gücüdür. Ben Rusya'yı sevmiyorum bu arada. Rusları da sevmem. Dota'da Mota'da geliyorlar karşıma ya da benim takımıma rastgele hareketler sergileyip beni çıldırtıyorlar. Rusya'nın yenilmesini ben de isterdim. Ama gerçeklik bunu göstermiyor arkadaşlar. Batı medyasında yazanlar, bu haber kanallarında yazanlar doğru değil. Rusya aşırı şekilde domine ederek Ukrayna savaşını, Avrupa savaşını, tüm Avrupa'ya karşı savaştığı bu savaşı kazanıyor. Ve Amerika bunu gördüğü için Rusya'ya teklifler sunuyor. Kardeşim sen burayı al, ben burayı alayım. Sen zaten kazandın ama ben işte burada karışmak istemiyorum. Bak Avrupa'yla sizi baş başa bırakayım ama bana burada değerli mineralleri verin. Savaşı bitirelim. Sen de karlı çık, ben de karlı. Bak Ukrayna'yı kâle alıyor mu? Ukrayna'nın konusu geçiyor mu? Avrupalı ülkelerde Macron falan atar gider yapıyor. Avrupa başkanlarını çağırıyorlar mı arkadaşlar bu konuşmalara? Çağırmıyorlar. Silah, topu, tüfeği kim veriyor? Avrupalılar veriyor. Avrupalıların çağrılmadığı yerde Avrupalılar kuduruyor arkadaşlar. Çünkü kaybeden taraf oldukları için çağrılmıyorlar. Burada Rusya tarafına bakacak olursak arkadaşlar, Rusya'da da şöyle bir durum var. Barışın geleceğini gördüğü için Putin gerekirse Avrupa'ya karşı savaşırız gibisinden gözdağları veriyor. Yani dünyanın en büyük nükleer gücünü kışkırtırsanız Avrupa yaşanmaz bir hale gelir. Rusya yaşanır arkadaşlar. Rusya'nın toprağına bakacak olursanız uçsuz bucaksız. Diyeceksiniz ki ya yarısı kar yarısı. Ya yaşarlar abicim. Kar topu yerler. Kardan suya çevirirler. Yaşarlar. Neyse konuyu çok uzatmıyorum. Burada sadede geliyorum. Arkadaşlar bu Amerika Venezuela meselesi, Amerika Nijerya meselesi, İsrail İran harici. Bak İsrail İran konusu dini bir konuya dayandığı için, bu İsrail Mevlüdü arzı cartçurt martçurt hastalıklı düşüncelerini dayattığı için bu Suriye tarafındaki savaş bitmez. Uzadıkça uzar. Ama bu Suriye harici, İsrail İran vesaire harici arkadaşlar diğer tüm savaşların çok yakın zamanda bitme ihtimalinin çok yüksek olduğunu görüyorum. Özellikle Rusya'nın açıklamalarına bakacak olursanız tüm ülkeler masaya oturmadan önce en büyük biziz, en güçlü biziz, bakın tüm silahlarımız hazır, nükleer denemeler de yapıyorum ve ya bu şekilde gösteriler yapar arkadaşlar. Şu an benim Rusya'da gördüğüm bu. Rusya barış öncesinde kozlarını masada güçlü gözükmek için büyük oynuyor. Ben güçlüyüm, ben şuyum, ben buyum diyor. Ukrayna'ya bakacak olursak masaya oturacaklarını bildiği için böyle aşırı kayıplar verdiği saldırılar yapıyor. Normalde savunan taraf daha az kayıp verir, saldıran taraf daha fazla kayıp verir. Bunda tam tersi oluyor arkadaşlar Ukrayna'da. Ukrayna'nın kaybı aşırı aşırı fazla. Batı medyasına bakacak olursanız Ukrayna'nın hiç askeri ölmedi neredeyse. Hiç. Herkes güllük gülistanlık. O yüzden cepheye tüm yaşlıları yığıyorlar. Arkadaşlar çok fena şekilde manipülasyon dönüyor. Çok fena şekilde algı oyunları dönüyor. Evet biliyorum kripto paralar aşırı riskli olduğu için burada istediğimiz süreçler istediğimiz tarihlerde gelmiyor. Tarih vermek zaten hatalı arkadaşlar. Ama dünyadaki bu süreci bizim yönetme ihtimalimiz yok. Sadece süreci izliyoruz. İleride uzun vadede ne olabileceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Benim tahminlerim bu şekilde ve bunun üzerine yatırımlarımı yapıyorum. Bunun üzerine yatırımlarımı yapmaya devam edeceğim. 2026 yılının barış yılı olacağına inanmaya devam edeceğim arkadaşlar. Suriye harici 2026'da bir halt olacağını düşünmüyorum. Ha Çin Tayvan falan. Çin Tayvan kuşatmasının da ben Amerika'nın Tayvan'ı satacağını düşünüyorum. Neden?
Çünkü Intel'e yatırım yapmaya başladı Amerika. Devlet bütçesinden Intel'e para aktarılıyor. Neden aktarılıyor? Çünkü Tayvan çip krizinin doğacağı ülke arkadaş. Çip krizinin doğduğu ülke. Dünyanın çip ihtiyacının büyük bölümü Tayvan'dan karşılanıyordu. Amerika bundan dolayı Tayvan'a bağımlıydı. Şu an Intel eğer bu çipleri üretmeyi başarırsa diyecek ki Çin'e al kardeşim senin olsun. Ukrayna'yı nasıl satıyorsa, Afganistan'ı nasıl sattıysa zamanında, diğer birçok ülkede arkadaşlar bu şekilde nasıl satışlar yaptıysa Çin'e de Tayvan'ı satacak diyorum. Tayvan çok güveniyor Amerika'ya ama göreceksiniz süreç öyle işlemeyecek. Benim düşüncem bu şekilde. Benim dünyada gördüğüm haberleri yorumlamam bu şekilde. İster kızın ister kudurun, isterseniz kendinizi parçalayın. Umurumda değil arkadaşlar. Dünyada tek tip düşünce olsaydı dünya yaşanılmaz bir yer olurdu. Sen benim gibi düşüneceksin. Öyle düşünme. Ya böyle düşünüyorum kardeşim. Böyle geliyor aklıma. Böyle mantıklı geliyor. Benim için doğrusu bu diyorum. Ve bunun üzerine yatırımlarımı yapmaya devam ediyorum. İsterse Bitcoin 30 bine düşsün. İsterse Ethereum 900 dolara düşsün. Umurumda değil arkadaşlar. Alım yapmaya, adet arttırmaya devam edeceğim. 2026 yılına iyi hazırlanacağım. 2026 yılında da bu rally yaşandığında yavaş yavaş paramı Borsa İstanbul tarafına geçireceğim. 2028 seçimlerine hazırlanacağım. Ben seçime girmeyeceğim. Sadece Borsa İstanbul'da hisselerimle hazırlanacağım. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Herkes bildiğini yapsın. Herkes kendi istediğine inansın. Herkes kendi araştırmasını yapsın diyorum ve burada videoyu sonlandırıyorum. Bitcoin tarafında da teknik olarak bir şeyden bahsedeyim. Yani hiç teknik bahsetmedik olmasın. Lagaluga yaptık sabahtan beri. Arkadaşlar buradaki yapıyı her videoda gösteriyorum. Bu yapının ben çalışacağını düşünüyorum. Yani bura nasıl tampon olduysa buranın da tampon olacağına inanıyorum. Bunları söyledikten sonra da videoyu sonlandırıyorum. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bizleri takipte kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.